Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makro iktisat alanında hazırladığım 14 soruyu çözeceğiz. Bunların arasında iki tane meslek sınavlarına çıkmış sorumuz olacak. Diğerlerini ise ben kendim özgün soru olarak hazırlamaya çalıştım. İsterseniz sorularımıza hemen başlayalım. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi makro iktisadın ilgi alanlarından birisi değildir diyor. Makro iktisat toplum ekonomileriyle devlet ekonomilerini inceleyen bir dal, iktisat dalıdır. Bu yüzden cevaplarda toplum ekonomisi, ülke ekonomisi ile ilgili olan şıkları elememiz gerekir. Dış açıklar dediğimiz ihracatla ithalat arasındaki farklar, ekonomik büyüme dediğimiz gayri safi yurt içi hasılasındaki büyümeler, küçülmeler, ihracattaki büyümeler, ithalattaki küçülmeler, bunlara kapsayan bir şey. Stagflasyon, enflasyon ile işsizliğin aynı anda artması anlamına gelir. Bütçe açıkları gelirle gider arasında oluşan açıklıkları ifade eder. Denge analizi bu mikro iktisat alanına girmektedir. Bu yüzden cevabımız Edirne denge analizi olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Keynesyen iktisadın varsayımlarından birisidir demiş. Burada iki çeşit iktisatçılar var. Keynesyenciler klasik iktisatçılara karşı olarak doğmuştur. Burada klasik iktisatçılar ekonominin tam istihdamda, tam rekabet ortamının geçerli olduğu, görünmez el mekanizmasının geçerli olduğu, ekonominin tam takırda devam ettiğini söylüyorlardı. Ama 1929 krizinden sonra, 1929 yılında çıkan ABD'de çıkan büyük bunalımdan sonra ekonomide büyük dalgalanmalar yaşandı ve bu sebepten dolayı Keynesyenciler ortaya çıktı. Keynes, ekonominin kendi başına tam takır işlem yapmasının biraz zor olduğunu ve devletin görünen elinin ekonomiye müdahale etmesi gerektiğini savundu. Burada şıklara baktığımızda iradi işsizlik vardır. Keynesyencilere göre gayri iradi işsizlik olabilir. Yani insanlar çalışmak istese de iş bulamıyor ekonomik krizden dolayı. Ekonomide daima tam istihdam değil, eksik istihdam mevcut. Eksik rekabet, eksik istihdam mevcut. Tasarruf ve yatırımları aynı kişiler yapar.
Tasarruf ve yatırımlar farklı kişiler yapar Keynesyen iktisatçılarda. Bu yüzden cevabımız Edirne olur. Devletin görünen eli geçerlidir Keynesyencilere göre. Bir ülkede işsizlik oranı %15'tir. %10,25 ekonomik büyümeye sahip bir ülkede son durumda işsizlik oranı yüzde kaç olur demiş. Burada bize okun yasası devreye girer. Ok 2,25'lik büyümenin ekonomik gayri safi yurt, reel gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin üzerindeki her %1 büyüme için işsizliğin %0,5 azalacağını söyler. O yüzden ilk başta 10,25'ten 2,25'i çıkarmamız gerekir. Yani burada cevabımız %8 olur. Daha sonra ise yani 2,25'ten sonra %8'lik bir büyüme var. Bu %8'lik büyüme için 0,5 çarpı 8 deriz. Bu da %4. Yani işsizlik bir sonraki yıl %4 azalmış olur. Yani cevabımız A şıkkı %11 olur. Phillips eğrisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş soru bize. Phillips eğrisi 1970'li yıllardan sonra ortaya çıkmış bir şeydir. Bu eğri bir ucunda enflasyon oranını, bir ucunda işsizlik oranını temsil etmektedir. Eğride ters orantı geçerlidir. Yani eğrimiz şu şekildedir. Enflasyon oranı arttıkça işsizlik azalır. İşsizlik arttıkça enflasyon oranı azalır şeklinde ilerlemektedir. 1970'li yıllarda stagflasyon, enflasyonla işsizlik artışının aynı anda yaşanmasından daha sonra ortaya çıkmış bir şeydir. Kısa dönemde işsizlik ve enflasyon arasındaki negatif ilişkiyi temsil etmekte. Phillips eğrisindeki işsizlik ve enflasyon arasındaki negatif ilişkinin sebebi ücretlerin katı olmasındandır. Enflasyon oranında artış beklentisi olduğunda eğri sağa kaymaktadır. Evet, enflasyon oranında artış beklediğimizde enflasyon arttığında eğrimiz sağa kaymakta.
Uzun dönemde eğrinin dikey şekil almasına rasyonel beklentiler etkili olmaktadır. Bu yüzden cevabımız Edirne'dir. Aşağıdakilerden hangisi aşırı enflasyon etkilerinden birisidir? Enflasyon türleri üçe ayrılır. Ilımlı enflasyon, aşırı enflasyon ve hiper enflasyon anlamına gelmektedir. Ilımlı enflasyon %1 ile 10 arasında olan enflasyonlara biz ılımlı enflasyon adını veririz. Aşırı enflasyonda yıllık %10 ila %200 arasındaki enflasyonlardır. Hiper enflasyon ise aylık %50 oranında olan enflasyonlardır. Mesela hiper enflasyon olan ülkeler Venezuela'yı örnek verebiliriz. Ilımlı enflasyon olan ülkeler genellikle Avrupa ülkeleridir. Aşırı enflasyon olan ülkeler bugün günümüzde Türkiye, İran bir nevi olabilir. Burada baktığımızda etkilerinden birisi paradan kaçış başlamamıştır. Çünkü bu ılımlı enflasyonun etkisindendir. Para enflasyon ne demek? İlk başta onu söylemek gerekirse enflasyon bir ülkenin para biriminin kendi iç piyasasında değer kaybetmesi anlamına gelmektedir. Enflasyon düşük olduğu için parada değersizlik oranı azdır. Bu yüzden paradan kaçış başlamamıştır. Bu ılımlı enflasyonun etkisidir. Yapılan sözleşmeler fiyat endeksine ya da yabancı paraya endekslenmez. Bu da ılımlı enflasyonun etkisindendir. Çünkü kendi para birimini kullanır yaptığı ticarette. C şıkkına baktığımızda para enflasyon üzerinde faiz getirisi olan menkul kıymetlere ya da gayrimenkullere yöneltilir. Çünkü para değer kaybetmeye başladığı için insanlar da faiz getirisi olan şeylere yatırım yapar, altına yatırım yapar, menkul kıymetlere ya da gayrimenkullere yatırım yapmaktadır. Bu cevabımız olacak. Diğer şıklara bakmamız gerekirse yapılan sözleşmeler enflasyona ya da yabancı paraya endekslenir. Bu biraz daha hiper enflasyonun etkisidir. Çünkü para aşırı değer kaybettiği için yabancı parayı endekslenir. E şıkkına baktığımızda parayı tahrip ederek yabancı paraların ya da paralı mevduat hesaplarının paranın yerini almasına sebep olur. Yani paranın yerini almasına sebep olur. Çünkü para aşırı değer kaybettiği için bu şıkta hiper enflasyonun etkili sonuçlarından birisidir. Yani cevabımız C olur.
Gayri safi milli hasıla zimni deflatör aşağıdakilerden hangisidir? 2010 KPSS sınavına çıkmış bir soru ve bir direkt bilgi sorusu. Burada bir formülümüz var. Nominal gayri safi yurt içi gayri safi milli hasıla bölü reel gayri safi milli hasıla çarpı 100 olması gerekir cevabımızın. Direkt bilgi sorusu, formül sorusudur. Geçebiliriz. Faiz seviyesinin tüketim harcamalarını üzerine tesirinin olmadığını ve milli gelir arttıkça tüketim harcamalarının artacağı varsayımlarında bulunan tüketimi açıklayan hipotez aşağıdakilerden hangisidir? Bunun cevabı mutlak gelir hipotezidir. Mutlak gelir hipotezine göre faiz seviyesinin tüketim harcamaları üzerinde tesirinin olmadığını ileri sürer. Milli gelir arttıkça tüketim harcamalarının artacağını söyler. Ayrıca tüketim harcamalarını belirleyen temel unsurun gelir olduğunu açıklamasıdır. Burada diğerlerine de kısa kısa değinmek gerekirse, nispi gelir hipotezine göre bireylerin tüketim davranışlarının birbirlerini etkilediği üzerine kurulan hipotezdir. Ömür boyu gelir hipotezine göre ise bireylerin tüketim harcamalarının halihazırdaki gelir yerine hayatları boyunca elde edecekleri gelir etkilemektedir. Sürekli gelir hipotezinde ise bireylerin gelirleri hayatları boyunca artış veya azalma gösterilebilir. İnsanlar da buna göre davranır demekte. Tesadüfi yürüyüş hipotezine göre ise geleceğe yönelik tahminleri öngörmenin mümkün olmadığı durumlarda adlandırılan hipotezi ise tesadüfi yürüyüş hipotezi denmektedir. Aşağıdakilerden hangisinin artması sonucu tüketim harcamalarını azaltıcı etkide bulunulur? <clears throat> Kullanılabilir gelir artarsa insanlar daha çok tüketmeye yönelir. Bu da tüketim harcamaların kullanılabilir gelirin artması tüketim harcamalarını arttırır. Gelir dağılımı artarsa insanlar daha çok gelir elde ederse daha çok tüketir. Bekleyiş faiz oranları arttıkça insanlar faiz oranları alım gücünü düşürür. Mesela adam kredi çekecek. %1 faiz varken mi kredi çeker? %2 faiz varken mi kredi çeker? O yüzden %2 faizde kredi çekmesi daha da zor olacağı için cevabımız faiz oranlarıdır. İnsanların servetleri artarsa tüketim harcamaları da artacaktır. Aynı şekilde bekleyişler. İnsanların beklentileri arttıkça tüketim harcamaları da artar.
Aşağıdakilerden hangisi toplam arz eğrisini sağa kaydırır? Toplam arz eğrisinin grafiği bu şekildedir. Burada P, burada da reel gayri safi yurt içi hasıla bulunmaktadır. Burada baktığımızda fiyatlar genel düzeyindeki artış arz eğrisini sola kaydırır. Arzı azaltacağı için. Petrol fiyatlarındaki artış, ham maddenin fiyatının artması toplam arz eğrisini sola kaydırır. Azaltıcı etkide bulunur. Nominal ücretlerdeki artış arz etkisini azaltacağı için arzı sola kaydırır. Vergi oranlarındaki artış toplam arz eğrisini sola kaydırır. Yani azaltacağı için sola kaymış olur. İş gücü verimliliğindeki artış, iş gücü verimliliği artarsa, işçiler daha çok çalışırsa, daha verimli bir şekilde üretim yaparlarsa arzımız artar ve arz eğrisi sağa kaymış olur. Bu soru aşağıdakilerden hangisi toplam talep eğrisini sola kaydırır? Toplam talep eğrisini çizdiğimizde bu şekilde bir grafik oluşmaktadır. Burada <clears throat> toplam talep eğrisinin sola kayması demek toplam talebin azalması anlamına gelmektedir. Hükümetin vergileri düşürmesi ürünlerin ücretlerinin azaltacağı için talep ilgisi artar ve talep eğrisi sağa kayar, sağa kaymış olur. Bu değil. Merkez Bankası'nın faiz oranlarını yükseltmesi. Merkez Bankası faiz oranlarını yükseltirse insanlar paralarını faize yatırmak ister bir mal almak yerine. Bu yüzden toplam talep eğrisi, toplam talep, ürüne toplam talep azalacağı için toplam talep eğrisi sola kaymış olur. Yüksek enflasyon beklentisi. İnsanlar gelecekte yüksek enflasyon beklentisi içine girdiği için mallarını o anlık hemen alayım ister. İleride yüksek enflasyon beklentisi sebebiyle ürünün fiyatının artacağı için. Döviz kurunda meydana gelen yükseliş toplam talep eğrisini sağa kaydırmış olur. Çünkü insanlar dövizdeki yükseliş bir ürünün fiyatını arttıracağı için ileriki zamanlarda insanlar şimdiden almak isterler. O yüzden arttırmış olur. Tüketicilerin servetindeki artış. İnsanların mal miktarı, paraları arttıkça toplam talep eğrisi de sağa kayar, artmış olur. Yani cevabımız Bursa oluyor.
11. soruya baktığımızda Merkez Bankası'nın dolaşımdaki para miktarını etkilemek amacıyla tahvili gibi bazı özel sektör tahvili ve bonolarını alıp satma işlemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada şıkları teker teker incelediğimizde reskont oranı, bankalarca iskonto edilmiş bir senedin Merkez Bankası tarafından ikinci defa iskonto edilmesi işlemine deniyor. Açık piyasa işleminde bu soruda verilen ifadeyi bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız açık piyasa işlemi. Merkez Bankası'nın dolaşımdaki para miktarını etkilemek amacıyla devlet tahvili, hazine bonosu ve özel sektör tahvili ve bonolarını alıp satma işlemine deniyor. Zorunlu rezerv işlemine ticari bankalardan topladıkları mevduattan zorunlu olarak Merkez Bankası'na bloke bir hesapta tutmak üzere ayırdıkları kısımlara deniyor. Faiz koridoru ise piyasa faizlerini ve likiditesini etkilemek için çeşitli para politikası araçları kullanmakta. Kullanılan bu para politikası araçları ile likite ihtiyacı olan bankalarla belirli bir faiz oranından kısa süreli likite sağlayabilmekte ve fon fazlası olan bankalardan da belirli bir faiz oranı ödenerek gecelik vadeyle borç alınarak bu fon fazlalıklar değerlendirilmesi işlemine faiz koridoru adı verilir. Rezerv opsiyonu mekanizmasında ise bankaların Türk lirası zorunlu karşılıklarının bir bölümünü döviz ve altın cinsinden tutmalarına izin vermelerine denilir. Yani soruda sorulan ifadeye göre cevabımız açık piyasa işlemidir. Aşağıdakilerden hangisi yeni dış ticaret teorilerinden birisidir? Yeni dış ticaret teorisi 2. Dünya Savaşı'ndan sonra serbest ticaretin liberal politikaların gelişmesi üzerine ortaya çıkmış teorileri incelemek amacıyla kurulmuş bir şeydir. Yeni dış ticaret teorileri. Burada cevabımız Rybinski teoremi, faktör donatımı teoremi. Bunlar faktör donatımı ve Leontief paradoksu. Bunlar eski paradokslardandır. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yapılan teorilerdir ama ürün dönemleri teorisi yeni dış ticaret teorilerinden birisidir. Ürün dönemleri Verman ve Hirsch tarafından geliştirilmiştir. Teknoloji üreten ülkelerin sermaye ve nitelikli emek gerektiren yeni ürünleri üretip ihraç ederek üstünlük sağlamalarını açıklayan bir teoridir.
Yatırımların ekonomiye biri gelir, diğeri kapasite arttırıcı etki olmak üzere iki yönden biri gelir, diğeri kapasite arttırıcı etki olmak üzere iki yönden etki ettiğini varsayan makroekonomi modeli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada sıra sıra bütün modelleri incelememiz gerektiğinde klasiklerin büyüme yaklaşımlarında iyimserler ve kötümserler hakim. İngiltere'nin 19. yüzyıldaki ekonomik teorilerine göre, İngiliz sanayi devriminden sonra yaşanan teorilere göre açıklanmaktadır. Marx sosyalist büyüme yaklaşımında ise 3 başlık altında toplanıyor. Bir malın değerini o malın üretiminde kullanılan emek miktarını belirlemesine açıklıyor. Neoklasiklerde ise modele göre tasarruflara eşit yatırımlar sermaye stokuna net ilaveleri göstermektedir. Yani sermaye stoku artışı yatırım ve tasarruflarla yakından ilişkili olduğunu söylüyor. İçsel büyüme modellerinde ise ve bilgi, beşeri sermaye ve teknolojik gelişmenin tıpkı iş gücü ve sermaye faktörleri gibi içselleştirildiği büyüme modellerini anlatmakta. Burada cevabımız Harrod Domar büyüme modelleridir. Harrod Domar iki farklı kişidir. Bu Harrod ve Domar'ın, Harrod'a göre tasarruflar ve yatırımlar önemli belirleyiciler. Her zaman tasarruflara eşit, yatırımların her zaman tasarruflara eşit olmaması ekonomide dengesizliklere yol açıyor Harrod'a göre. Çünkü yatırımları yapanlarla tasarrufçular farklı kişiler ve davranışlarının arkasında da farklı güdüler bulunmakta. Damar'a ise ekonominin üretken kapasitesinin artışı yatırım düzeyine ve yatırım potansiyel sosyal ortam verimliliğine bağlı. Ayrıca biri gelir diğeri kapasite arttırıcı olmak üzere iki yönden makroekonomiyi etkilediğini dile getiren kişi de Harrod Domar ekonomi modelidir. Rostow Batı ülkelerinin yaşadıkları deneyimlere bakarak en sanayileşmiş ekonomi 5 aşamadan geçmesi gerektiğini ileri sürdüğü teorem, ikili yapı teorisi, yoksulluğun kısır döngüsü teorisi, neoliberal, dengeli kalkınma ve tarihsel büyüme aşamaları teoremlerinden bakmamız gerekir. İkili yapılı teoremde bir ülkede ekonomik, sosyal ve teknolojik ve bölgesel alanlarda birbirinden farklı iki ayrı kesimin olduğunu ileri sürmekte. Yoksulluğun kısır döngüsü teoreminde bir ülke yoksulsa yoksuldur anlamında kullanılmış. Neoliberal kalkınma teorilerinde 70'li yıllardan sonra ekonomi Keynesyen yaklaşımların tam olarak açıklayıcı olmaması, tam olarak çözüm üretememesinden dolayı ortaya çıkmış. Dengeli kalkınma teorisinde ise kalkınma strateji açısından dengeli kalkınma olarak az gelişmiş ülkeler için kullanılan bir teorem. Tarihsel büyüme aşamaları teorisinde ise bunun baş kişisi Rostow adında birisidir. Ve bu Batı ülkelerinin deneyimlerine bakarak bir ülkenin 5 aşamadan geçmesi gerektiğini ileri sürmüş. Bunlar geleneksel toplum, kalkışa hazırlık, kalkış, olgunlaşma, kitle tüketim çağı olarak ayırmış. Arkadaşlar, sunum burada son bulmuştur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.